Bizim yapacağımız bu 50-100 senelik dünyada her nefesimizi kendimize ganimet bilip, her nefesimizde niyetimizi düzgün tutup, niyetimizi Allah rızası için tutup, o şekilde maddi ve manevi amelleri yapmak. Dünyada nasıl para geçerliyse ahirette de para geçerlidir. Dünyanın parası altın, gümüş, kağıttır. Ahiretin parası salih ameldir. Eğer namaz kılmamışsak Allah-u Teala demiş kaza edeceksin. Oruç tutmamışsak kaza edeceksin. Kaza edemiyorsan kefaret ödeyeceksin. Günah da işlediğiniz zaman tövbe edeceksiniz diyor. Yanmadan pişilmez. Pişilmeden tat olmaz. Tat olmadan yenilmez. İlla zorlukları çekeceğiz. Onun için kalbimize çok dikkat edelim. Ve yerimiz mevkimiz belli değil. Hiç kimse hiçbir şeyinden emin olmaz. Rabbül Alemin kalbe bakar. Zikir demek Allah'ı anmaktır. Dağa bakarsın Allah'ı anarsın. İnsanın yaratılışına bakarsın Allah'ı anarsın. Kumlara bakarsın Allah'ı anarsın. İyilik yaparsın Allah'ı anarsın. Göze bakarsın Allah'ı anarsın. Burada düşündüğün güzel şeyleri bunlar hepsi zikirdir bunlar. Ne kadar gayret etsek o muazzamiyeti yakalamamız, yani Peygamber Efendimiz'i Allahu Teala met ettiği o büyük ahlaka yetişmemiz mümkün değildir. Ama oraya koşmamız mümkündür ve görevimizdir. Kur'an'la yaşıyorsak, sünnetle yaşıyorsak, sadıklarla yaşıyorsak, arif-i billahlarla yaşıyorsak, kutuplarla yaşıyorsak, kutbul aktaplarla yaşıyorsak alacağımız çok şeyler vardır. Çünkü yol doğrudur, istikamet doğrudur. Biz şöyle inanırız. Kur'an sünnet ölçüsünde ise doğrudur.